Asla işkembe yemem, evde pişirmem diyen arkadaşına gönder. Kokusuz işkembenin sırrını veriyorum. Un, dilediğiniz sirke, hamur gibi yoğuralım. Bu işlem önemli. Güzelce yoğuralım. Yoğurduktan sonra soğuk suyla güzelce yıkayalım. Yıkadığımız işkembenin üzerine suyla dolduralım. Soğan, limon, defne yaprağı. Varsa top karabiber, yoksa normal karabiber. Yumuşayıncaya kadar pişirelim. Kaynayan ilk işkembemizin suyunu döküyoruz. Döktüğümüz işkembeyi tahtamızın üzerine alıyoruz. Güzelce doğruyoruz. Bu arada vitamini gitti diyenler olabilir. Sevmeyenler bu şekilde yapabilir. Sevenler bu şekilde yapabilir. Güzelce doğrayalım. Bunun kokoreçi de çok güzel olur. Şöyle bandıra bandıra tuzlayıp yemesi de çok güzel olur. Biliyor muydunuz? Şöyle bu şekilde. İşkembemiz hazır. Burayı da ayırdım. Güzel bir kokoreç tarifi gelsin. İşkembemizin üzerine bir çay bardağı süt. En can alıcı püf noktası. Artık sütlü işkembe kesinlikle kokmaz. Artık sütlü işkembe kesinlikle kokmaz. Suyunu verdikten sonra ocağa alalım, kaynamaya bırakalım. Yumurta kullanmadan terbiyesini yapıyoruz. Temperleme işlemiyle ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı süzme yoğurt ya da normal yoğurt. İçine limon suyu ve un. Güzelce çırpalım. Kaynayan çorbadan sosumuzu alalım. Ilıtma işlemiyle güzelce karıştıralım. Aynı işlemi birkaç kez tekrarlayalım. Hızlı adımlarla çorbamıza ilave edelim. Altı açık olmalı ve güzelce kaynayıncaya kadar karıştıralım. Gerçekten evin içerisinde hiçbir işkembe kokusu yok. Gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Tarifi açıklama kısmında, yorum kısmında olacak. Üzerine sarımsaklı, tereyağlı bir sosla birlikte muhteşem bir içecek, bağışıklığınızı kuvvetlendirir. Afiyet olsun.